Webrazzi T V'de yüzde yüz teknolojiyle sizlerleyiz ve elimde şu anda bir telefon görüyorsunuz. Bir Android telefon. Daha çok e-kitap ve tablet modelleriyle tanıdığımız Reeder'ın bir telefonu şu anda elimizde. Hemen kutusunu açıyoruz ve karşımıza şık bir telefon çıkıyor. Evet, telefon demin söylediğim gibi bir Android telefonu, Reeder'ın ürettirdiği bir telefon. beş nokta beş inçlik bir ekrana sahip ve telefon standart bir kutu içinde geliyor ve kutunun içerisinde de standart olarak U S B kablosu, iyi bir kulak içi kulaklığı ve adaptörü yer alıyor. Bununla birlikte tabii ki sim kartı çıkartmanız için bir iğne de koymuşlar. Aynı zamanda bir koruma kılıfına da, silikon bir kılıfa da yer vermişler ki bu da oldukça şık bir hareket olmuş. Bunu hemen takayım bir yandan da göstermek amacıyla da. Evet, hemen telefonun özelliklerine bakalım hızlıca. Neler var bu telefonda sunulan. Demin söylediğim gibi beş nokta beş inçlik kapasitif bir e, ekrana sahip telefon. E, on üç megapiksellik bir arka kameraya aynı zamanda e, sahip olduğunu söyleyelim. Ön kamera çözünürlüğü ise beş megapiksel, üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt dahili depolama alanıyla geliyor. Tabii ki bu alanı yüz yirmi sekiz gigabayta kadar da artırmak mümkün e, mini S D desteği sayesinde. E, pil kapasitesi üç bin yüz elli miliamper. E, bu da e, oldukça iyi bir e, performans anlamına gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü şu anda uzun süreli bir test e, yapmadık ürünle. Pilini test edecek kadar testlerimiz henüz olmadı. E, ama kapasite olarak oldukça iyi görünüyor. sekiz çekirdekli bir nokta üç gigahertzlik e, Cortex A üç işlemciye e, sahip. dört G desteği var. E, ekranı H D olduğunu söyleyelim. Yani bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi çözünürlüğünde bir e, ekran boyutuna sahip. E, telefonda e, çift sim kart desteği de bulunuyor. Detay olarak bunu da e, ekleyelim. E, tasarım olarak oldukça iyi ve şu son yıllarda, son birkaç yıldır benimsenmiş olan bir düz e, tasarıma sahip. Şu şekilde tekrar kılıfından çıkartayım. E, bin iki yüz bin üç yüz lira seviyesinde bir fiyatlaması var. Yani giriş orta arası bir konumlandırmayla e, piyasaya sürülmüş bir telefon. Reeder'ın P on e, modeli. E, dolayısıyla ben e, yaptığım genel e, incelemede ve bakışta telefonu başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Fiyat, performans ve özellik e, olarak da baktığımızda e, hiç de fena görünmüyor. Tabii ki tüketicilere kendi önceliklerine göre e, bakmalarını tavsiye edebilirim. E, Reeder'ın P on modeli yeni ve e, piyasada şu anda tercih edilebilecek orta ve e, alt orta seviyesinde tercih edilebilecek bir model olarak konumlandırılmış durumda.